Merhaba. Hadi bakalım şimdi oyuna. Hadi Emirhan, takip ediyorum seni. Hadi gel. Sen önden. Evet. Tamam, hadi yürü. Doğru oraya gidiyoruz. Hangisiydi? Dönerliği mi? Hadi bakalım. Hadi gel bakalım. Hadi bakalım, biraz hızlı ol, hızlı, çabuk. Parkurlara gidelim seninle. Hadi devam. Hop. <laughs> Yapıştın mindere. Hadi gel. Nereye şimdi, şu büyüğe gidelim, gel. Büyükten birlikte kayalım mı? He? Birlikte kayalım mı oradan? Hadi gel, önce sen şuradan tırman. Hadi bakalım. Oradan gideceğiz biz. Evet. Bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Bekle şimdi herkes kaysın, sonra da biz kayacağız. Bekle. Bekle. Şimdi çocuklar kaysın, kalksın, sonra biz, tamam mı? Hadi kay sen de. Bana bak. Bana bak, kayıyoruz. Kayıyoruz, çabuk, sen önden. <laughs> Ay ne kadar eğlenceli ya burası. <laughs> Beni bekle ama çok hızlı gitme. Hadi nereye gidelim, nereye? Gel şurada zıplayalım biz ya. Gel birlikte zıplayalım. Bak bak Emirhan. Emirhan. Nereden? Nereden? Gel bak gel, kızaklıdan kaydıracağım, gel. Bin. Beni bekle, tamam mı Emirhan?
Uhu, çok da yavaş ya. Çok yavaş bu. Hadi gel. Şimdi başka bir şeye gidelim seninle. Buradan çıkalım, oradan gidelim, tamam mı? Hadi. Hadi koş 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 koş. Hadi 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 hadi. Beni bekle ama çok uzaklaşma, göremem. Emir.
Şişme.
Evet, şişme, her şey öyle. Bak gel. Gel. Oradan mı? <coughs> Emirhan ben oraya gelmem, sen git. Sen git aşkım. Oyuncaklar koymuşlar Masal. Nerede? Bak gorile, bak gorile yukarıda. Kaymadın hiç sen gorilden. Baksana ya, ne kadar güzel. Bak tren de var, tren. Ha, buraya mı çıkacağım? Buraya mı? Ha buna. Dur ben onun yerini bulalım. Gel sen de bunun yerini bulalım. Sanki diğer taraftaydı onun yeri. Ya. Emirhan bak, ay Masal. Tırmanma duvarını görüyor musun? Bak burası işte.
Burası kayma yeri.
Burası. Hayır, insanlar buradan çıkıyor. Gel buradan çık. Mickey Mouse'lu trene bin öyleyse. Tamam mı? Hadi gel. Hadi gel, baksana. Çok tatlı.
Burası
Sen oradan çıkacaksın.
Hayır.
Arkası bak görünüyor. Arkasından kayacaksın. Hadi. Arkası görünüyor. Ben yardım edeceğim sana. Hadi bakalım. Geliyorum. Karşıya geliyorum. Bekle. Bak buna çık. Bunda zıpla. Evet orada. Çık zıpla aşkım. Buradayım. Bak oradan çıkış var. Burada çıkışı var. Gel. Gel gel gel. Aferin. Buradayım. Gel buradan alayım seni. Şu karşıdakilere gidelim, şunlara. He?
Anlamam için.
Ya oraya gidelim. Bak köpek balığı falan var. Hadi gel.
Toplu yere gidelim.
Tamam. Gel aşkım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bak orada merdivenler var. Merdivenden çıkacaksın. Tamam mı? Bakalım çık.
Sen de bak.
Ben de geliyorum hadi.
Kübra.
Sen git önden. Bak merdiven orada zaten görünüyor. Hadi git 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 git. Git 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 git. Git şuradan. Bak buradan. Hadi hadi hadi. Buradan. Bak bu delikten gir. Gir bu yuvarlak dairenin içinden. Gir. Aferin. Gir aşkım. Diyorum, bekle beni orada. Bekleyin aşkım. Hadi geç. Ortaya otur. Otur ortaya. Heh. Hoppa. Hadi kay. Hadi bakalım. Eyvah, bir şey oldu. Emirhan bana bak bana. Hadi başka yere gidelim ya. Hadi yürü. Hadi boş ver burayı. Son ama, tamam mı? Şimdi gel. Gel. Evet, 1, 2, 3. Evet, çok hızlı. Hadi şimdi başka yere. Hadi başka yerlere gidelim seninle. Hadi hadi hadi, çabuk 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 çabuk. Hoppa. Hadi. Emirhan, Emirhan. Emirhan gel atla. Emirhan, Emirhan gel çık atla. Hadi gel birlikte zıplamaya gideceğiz artık. Hadi gel. Elimi tutacaksın birlikte. Hadi yürü.
Gel şuraya gidelim gel. Gel gel tut elimi gel gel. Gel birlikte zıplayalım. Tut elimi. Tamam hadi. Emirhan. Emirhan. Hadi hoppa. <laughs> Zıplayalım hadi hoppa. Ben de zıplıyorum. Emirhan'la birlikte. Hadi sen de zıpla. Hadi birlikte zıplayalım.
Anne susacı.
Hoppa. <laughs> He.
Anne.
Tamam hadi gel. Gel içmeye. Kardeş de gelmiş. Hadi zıplayın. <laughs> Hoppa. Emirhan hadi gidiyoruz. Hadi ama ya hadi çabuk. Hadi gidelim hadi gidelim. Son Emirhan yeter artık. Hadi ama. Yakaladım yakaladım. Hadi. Hadi Emirhan. Emirhan hadi bebeğim hadi. Hadi lütfen.
Anne bayağı yolu tutuyor.
Yorucu tabii bu. Çok terledi. Nereye girelim Emirhan? Diğer parkurlu yere gitmedik. Gidelim mi?
Evet.
Hadi gidelim. Önce itfaiyeye girelim.
Hayır.
Doktor da var. Hastane, manav hangisi? Bak ama bak bak yangın söndürme aleti getirmişler buraya. Bakar mısın? Hadi en sondakini tut. Hadi en sondakini tut.
Her yeri söndür, balkonlar yanıyor. Baksana 3 tane itfaiyeci var. Onlar yetiştiremiyorlar. Yardımcı ol onlara.
Tamam.
Aferin. Hadi gel. Hadi gel.
Hayır.
Nereye?
Ha, var ya.
Hangisi?
Bu.
Tamam hadi çık, ben bekliyorum. Ne?
Şöyle.
Yok daha var, hadi.
Selam.
Aleykümselam. Hadi gel başka yere gidelim.
Demir oluyor.
Hadi gel dinozora gidelim. Dinozora buradan gideceğiz, buradan.
Anne doktor.
Burada değil bak.
Bunu demiyor.
He, o hangisi?
İlk önce sonra bunu.
Gorilli mi?
Sonra.
Gorilli hangisi?
Bak bu.
O turunculu ejderha o. Oraya mı? Hadi bakalım gidelim oraya.
Anne. Anne yeni yeni eşyalar.
Bak bunlar yeni tren gelmiş oraya bir tane. Tren var, bu var.
Bunlar
Bu her zaman vardı zaten.
böyle.
Bakar mısın ejderhaya?
Biraz gel.
Hadi. Aa, yanlıştan kaydın. Şundan kaysaydın kayabilirdin. Bak o daha iyi, gördün mü? Gel seni trene bindireyim ben. Küçücük bir tren var. Şişme. Nereye? Bak bak. Resmen dans ediyor. Ne ara kaydın sen? Git bir daha çık da bekleyeyim.
Tamam.
Hadi çabuk.
Hop, hoş geldin. Hadi gel başka yere. Gel bak, bu da yeni, bu da. Bana bak, bu da yeniymiş biliyor musun? Bak. İçine gir, zıpla. Emirhan buradayım. Gel. Emirhan bunlar bebek şeyleri. Sen de gidelim gel hadi şeye. Parkurlu olan var ya. Macera adası var ya. Oraya gidelim.
Ne yapıyorum ya?
Evet, gidelim mi?
Ay çok güzel. Bir daha orada oturuyor.
Ha, o benim için mi? Teşekkür ederim.
Ama basma.
Tamam, bozmayacağım. Böyle koyuyorum onu.
Otur sen de.
Ben mi? Ona oturmayayım, sen otur.
Hayır. Yere koy yere.
Yere mi? He, tamam hadi.
Ama koyamamış. Daha yaptım.
Hadi gel. Şöyle yapalım. Tuğla koyalım. Ne? Tuğla koyalım aşkım. Böyle. Bak. Bak böyle. Gel bak bak, balığa bindirsin baba seni, pembe balığa. Ama onunla çocuk oynuyor ya.
Bunu ben yap.
Emirhan gene aynı yerde. Emirhancığım, ay Masalcığım, mutfakçılık oynayalım mı? Bak şurada mutfak var. Mutfağa gidelim, bak orada mutfak var. He? Yalnız senin kulen de güzel oldu. Masal, kulemiz harika. Bunun içi böyle ev olsun.
Ama bunu ses benim istediğim hani arkadaş vardı.
Ne? Tamam. Tamam.
Hani var ona da O bana verdi.
Tamam, sana mı verdi onu? Tamam. Aferin. Sen hastasın ya. Gel hadi doktora götüreyim seni.
Ama ben onu istemiyorum.
Tamam gel. Takalım.
Yok.
Babası. Bir dakika. Aferin. Takabiliyor musun? Bir de ters çevir, ters. Evet öyle. Aferin. Baksana Masal, küçücük bebek şeyleri de var burada. Kaydırağı var, salıncağı var. Bakayım. Çok güzel. Üst üste koy. Bunun üstüne koy. Evet, çok güzel yaptın sen bu işi.
Nerede yapıyoruz?
Başardın.
Emine'de.
Evet ama artık gidiyoruz biliyor musun? Hadi yavaş yavaş gidelim artık. Hadi bakalım. Topluyorlarmış. Başkaları gelecekmiş. Bak şuna bin, binerek git. Bay bay. Hadi bununla gidelim. Hadi bununla gidelim biz ayakkabı giymeye. Hadi gel. Hadi gel. Hadi gel. Aa Emirhan, <laughs> Emirhan. Emirhan. Wow, of motor çok güzel.
Ben de olabilirim.
Sevdim.
Zaten yok mu?
Hadi ayakkabılara doğru. Vay, süper motormuş. Bunu hiç görmemiştik. Değil mi Emirhan?
Ama ya bekle.
Oo.
Bay bay.
Ayakkabılarımıza doğru. Hadi. Hadi. Motorla gitseydin ya Emirhan. Hadi gel.
Anne. Yanıma gelelim.
Hadi ayakkabıları alacağız.
Anne.
Baksana eve, balığa, arabaya. Hepsi de varmış burada. Çok tatlıymış burası. Her şey var burada.
Sen götür beni.
Tamam.
Sen götür. Anne sen götür beni. Yoruldum.
Ben mi? Dur arkadan iktirerek götüreyim. Huhu. Bak şimdi bak. 1, 2, 3. <laughs> 1, 2, 3. Neredeydi? 210. Tamam. 1, 2, 3.
Sayın misafirler, seans süreniz sona ermiştir. Oyun alanını, kafe alanını boşaltmanız önemli rica olunur.
Emirhancığım, bana şuradan bay bay yap.
Bay bay. Anne susadım. Susadım.
Tamam.
Baba susadım. Su var mı?